Diyanet İşleri Teşkilatı'nın niçin kurulduğunu açık bir şekilde anlatan, laik sistemin akıl hocası ve düşünürü, bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın mimarlarından biri olan Profesör Mümtaz Soysal'ın yüz Soruda Anayasanın Anlamı adlı kitabındaki ifadeleri de söylediklerimize ışık tutmaktadır. Mümtaz Soysal, laikliğin tarifini ve Batı toplumlarında geçirdiği evreleri tanımladıktan sonra, laikliğin önünde engel teşkil eden İslam dininin nasıl etkisiz hale getirilerek devre dışı bırakıldığını şöyle anlatıyor.
Dinin toplum işlerinden, toplumsal görevlerinden sıyrılıp vicdanlara itilmesi, kişilerin iç dünyalarından dışarıya taşmayan bir inançlar bütünü sayılabilmesi. Bu aynı zamanda dünya işleriyle çok yakından ilgili olan Müslümanlığın kendi içinde de bir reforma girişmek demek. Bir bakıma Atatürk'ün uygulamak istediği laiklik politikası, dini toplumsal olmaktan çıkarıp kişiselleştirirken, Müslümanlığın temel niteliklerinden birine de dokunmuş oluyordu. Laik devlet, yalnız mezhepler arasında ayrım gütmeyen, resmi bir dini olmayan, dinsel kurallarla iş görmeyen bir devlet olmakla kalmamalı, aynı zamanda dinin vicdanlara itilmesi için gerekli tedbirleri de alabilen devlet olmalıydı.